En çok sorulan soru, hangi odak aralığında lens almalıyım? Ücretsiz bir site var arkadaşlar. DOF Simulator diye. Giriyorsunuz siteye, 16 mm yazıyorsunuz, diyafram değerini yazıyorsunuz. Aşağıda size örnek bir fotoğraf veriyor. 50 mm bir lens mi alacaksınız? 50 mm yazıyorsunuz arkadaşlar. Diyafram değerini yazıyorsunuz aşağıya. Alta örnek fotoğraf veriyor. Böylece kolayca lens seçimi yapabilirsiniz.